Üzerine söz talebi Sayın Orhan Sümer'in. Buyurun Sayın Sümer.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Ürün güvenliği ve teknik düzenlemeler hakkındaki kanun teklifinin 17. maddesi üzerinde vermiş olduğumuz önerge ile ilgili söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Görüşmekte olduğumuz kanun teklifinin bütününe ilkesel olarak katılıyoruz. Hem ürün güvenliğine ilişkin ortaya çıkan yeni ihtiyaçların karşılanması hem de mevzuatımızın Avrupa Birliği mevzuatıyla uyumlu hale getirilmesi bakımından önemsiyoruz. Bazen karşı karşıya gelsek de Avrupa Birliği'nin ülkemiz mevzuatına birçok kazanımı olmuştur. Dış politikadaki belirsizliklerin ve gelgitlerinin bir an evvel sona ermesini ve Türkiye'nin yeniden AB uyum ve demokratikleşme sürecine dönmesini temenni ediyoruz. Sayın milletvekilleri, belki de Cumhuriyet tarihinin en kötü ve en sıkıntılı dönemlerinden geçiyoruz. Suriye'de ve Libya'da şehit olan tüm askerlerimize, ailelerine ve milletimize başsağlığı diliyoruz. Yaşadığımız süreçten daha fazla can kaybımız olmadan, çatışmalar yaşanmadan diplomatik yollar kullanarak çıkılması en büyük temennimizdir. Ve görünen en akılcı yol da budur. Ülkeyi yönetenlerin girdiği bu sonu belirsiz macera ve yürütülen öngörüsüz dış politikanın bedeli her geçen gün daha ağır bir faturayla karşımıza çıkıyor. Sınırlarımızda kimin girip kimin çıktığı bile kontrol edemiyoruz. Bir taraftan sınır ötesinde şehitler verirken bir taraftan da sınırlarımızda etkisi uzun yıllara sirayet edecek büyük bir insanlık trajedisine tanık oluyoruz. Tarih boyunca birçok zorluğu aşmış bir ulusun evlatları olarak elbette ki bu badireleri de atlatacağız. Bu darboğazdan çıkmak için tarihimizi karıştırmak, özellikle İkinci Dünya Savaşı'nı nasıl katılmadığımızı hatırlatmak, Cumhuriyet'in dış politika felsefesini özümsemek sanırım iktidar içinde yol gösterici olacaktır. Sayın milletvekilleri, bu darboğazdan çıkmasına çıkacağız. Ancak siyasi istikrarsızlık ve otoriteleşme, ekonomik krizler ve fakirleşme olarak karşımıza çıkıyor. Bu belirsizliğin iyice derinleştiği, ülkemizin sıcak çatışmalar içine girdiği dönemde bir de tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü çıktı. Artık ekonomimizin için tehlike çanları değil, doğrudan yangın alarmı çalıyor. Unutulmasın ki ekonominin sağlam temeller oturması aynı zamanda bir milli güvenlik sorunudur ve yaşadığımız dönemde buna her zamankinden daha çok ihtiyacımız var. Uluslararası araştırma şirketlerinin raporlarına göre koronavirüsünün etkisi yoğun bir şekilde hissettirdiği bölgelerde tam 17 bin şirketin merkezi bulunuyor ve bu şirketlerin satış gelirleri 2 trilyon dolar civarında. Dünyadaki durum bu.
Allah elbette bizim ülkemize bulaştırmasın ama virüs kapımıza dayandı bile. Komşumuz İran'da, ilişkilerimizin yoğun olduğu İtalya'da ölümler yoğunlaşıyor. Umarım bu kadar düzensiz göçün ve kontrolsüz insan trafiğinin yaşandığı ülkemizde Sağlık Bakanlığımız gerekli önlemleri almıştır. Virüs ülkemizde hiç görülmese bile başta turizm olmak üzere birçok sektörde krizlere neden olacağı ortadadır. Daha bugün sabah haber kanallarında kapalı çarşıya giren turist sayısından %60'a azalma olduğu gözlenmiştir. Şu an İran'la, İtalya ile ve Uzak Doğu'yla ulaşım ve dolayısıyla turizm neredeyse durmuş durumda. Sadece İran'dan yılda 2,1 milyon turistin geldiğini hatırlatmak isterim. Tüm bu ülkelerin yanı sıra Rusya'dan da turist gelmemesi durumunda turizmde bugüne kadar görülmemiş bir gelir kaybı söz konusu olacaktır. Bu sorun kapımızda, yani yaz sezonunda sıkıntılı geçeceği görülmektedir. Gerekli önlemlerin alınmasını temenni ederiz. Ekonomiyi yönetmek öngörü ister, hamasi söylemler yerine şimdiden önlem almak gerekir. Maalesef onlarca paket açıklandı ama bizim aklımızda kalan sadece devlete borcu olan vatandaşlarımıza icra gönderilmesi kaldı. Muhasebet Genel Müdürlüğü verilerine göre mükelleflere tahakkuk ettirilen vergiler karşılık tahsilat oranı 2015'te %82,92 iken bu oran 2019'da %77,78'e düştü. Sadece 4 yıl içinde vergi ödeme oranında ise %5'in üzerinde bir azalma yaşandı. Yaşadığımız durumu en iyi özetleyen veri bu olsa gerek. Değerli milletvekilleri, ekonomiden dış politikaya kadar hemen hemen her alanda şapkayı önümüze koyup muhalefetiyle, iktidarıyla ortak aklı bulmak ve yaşama geçirmek zorundayız. Milli birlik ve beraberlik ancak böyle sağlanır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim başkanım.